Hepinize merhaba arkadaşlar. Sarunun atölyesine hoş geldiniz. İlk videoda custom nasıl yapılır, arabanın altı nasıl açılır, boyanır, vernik, onları anlatmıştım. Çıt diye çıkacak zaten. Bu kadar. Bunu koklamayın arkadaşlar. Camaro yapmıştık. Mavi beyaz Camaro'yu sarı siyah Bumblebee'ye çevirmiştik. Bu videoda basit bir şekilde rüzgarlık spoiler nasıl yapılır onu anlatacağım.
Basit bir şekilde.
Elimde bir Jaguar F-Type var. Yanlış bilmiyor isem. Aynen, Jaguar F-Type. Buna küçük bir rüzgarlık yapacağız ve bu rüzgarlığı yaparken sadece kürdan ve karton, yani bir kutunun herhangi bir koliden alabilirsiniz ya da herhangi bir kartondan alabilirsiniz bunu. Bir karton, bir kürdan ve yapıştırıcıyla, makasla rüzgarlık yapmayı göstereceğim size. Önce kartonu düz bir çizgi çekelim kartona. Bence bu gayet yeterli şu an. Onun dışında bir de bu rüzgarlığın sağına ve soluna, hatta şöyle araba üstünde de bakabilirsiniz. Yani daha net göz, gözüksün. Hani genişlik olarak gayet yeterli duruyor. Sağına ve soluna bu kartonun bir çıkıntı da yapmamız lazım. Onu da nasıl bir şekli olsun? Genelde ben yamuk, yani paralel kenar yapıyorum. Paralel kenar olsun madem öyle. İki tane paralel kenar çizdik. Biri biraz daha küçük oldu gibi duruyor. O yüzden şöyle birazcık daha makas ile keselim. Evet arkadaşlar, biraz yan tarafı daha kalın oldu. Şu şekilde daha düz bir yapı elde etmiş görünüyoruz. Yani bu şu an gayet iyi. Bunları aynı derecede kesebilecek miyiz? Şüpheliyim. Yani şu an için fena durmuyor. Şu fazlalıkları atalım. Size lazım olan üç parça bunlar arkadaşlar ki kestiğimiz, e, hatta şöyle kalemle göstereyim. Kestiğimiz bu yamuk parçalar gayet eşit olmuş gibi de duruyorlar. Yani ben sonuçtan gayet memnunum. İsterseniz sonra boyayabilirsiniz arabanın üstünde ama arabanın üstünde boyarken etrafa değdirmemeye çalışın. O yüzden ben sonra boyayacağım. Kürdanın ucunu şöyle, yani ne kadar yüksekte olmasını istiyorsanız öyle kesin. Böyle keserseniz fırlar arkadaşlar. O yüzden şöyle yapacağız. Bunu alıp bunun içine doğru keseceğiz.
Evet arkadaşlar, kürdanlarımız da hazır. Biri yine daha uzun oldu galiba. Ama gayet yakın duruyorlar yine. Rüzgarlığın bütün parçaları hazır. Arabaya nasıl yapacağız, nasıl yapıştıracağız? Bunları hepsini göstereceğim. Kürdanları boyayabilirsiniz arkadaşlar siyaha şimdiden. Çünkü o arabanın üstünde boyarsanız arabanın alt kısmına kesinlikle boya akıyor bu sefer. Şimdi arkadaşlar benim bir tane bir tane çay bardağı altlığı var, plastik. Ee, bunu kullanabilirsiniz ama sadece bu iş için kullanın. Makinede yıkayınca falan geçmiyor arkadaşlar. Bir daha başka bir şey kullanmayın. Yapıştırıcıyı bunun içine döküp buralara alacağız. Ondan sonra burada ayırdığım bu kürdanları tık tık takacağız. Tam ortalamaya deneyeceğiz. İnşallah ortalayabiliriz. Şimdi sıkıntılı kısma geldik. Böyle bir hızlı yapıştırıcı var arkadaşlar. Bunu dikkatli kullanın. Ee, bu çünkü çok hızlı yapışan bir şey. Derinize yapışırsa bayağı söküyor. Hemen gidip sıcak suyla yıkamanız lazım. Elinize değerse. Onun dışındaki yapıştırıcıları bilmiyorum. Bendeki ama birazcık sıkıntılı. Ani hareketler yapmayın o yüzden. Birazını dökelim madem. Çok hafif bakın. Küçük bir şey alıyoruz. Arabamızın rüzgarlığı nereye gelecekse oraya bir damla, diğer tarafa bir damla damlatıyoruz. Ondan sonra cımbızımızı alıyoruz. Şu şekilde birazcık tutuyoruz. Zaten o yavaş yavaş yapışmaya başlıyor. Şu şekilde arkadaşlar. Şu an mesela çok fazla oldu. Yüksek oldu yani. Eğer bu yükseklikte seviyorsanız bu yükseklikte de bırakabilirsiniz ama kuruduktan sonra ucundan biraz makasla kesebilirsiniz. Bence bir tık yüksekte kaldı. Yapıştırıcı dökeceğim buraya. Bir damla bile değil bu arada. Şimdi hemen diğerini alalım. Şu an için ikisi de aynı eğimde duruyor. Şöyle bakarsanız da, hatta netleyelim.
Bayağı aynı hizada duruyorlar. Evet arkadaşlar, sağdaki kürdanı birazcık ortalamışım. Zaten siz şuradan plakanın sol kısmından ve sağ kısmından hiza alabilirsiniz. Ya da ona göre daha ortaya alabilirsiniz bu iki bacağı. O size kalmış, nasıl bir tasarım yapmak istiyorsanız. Onu eşitledim ama sağdaki tam e, kurumadı şu an. O kuruyana kadar ben üstünde boyayacaktım ama şunun altını boyamak daha zor olacak. Acaba nasıl gözükecek diye böyle üstüne getirip bakabilirsiniz. Tasarımı düşünebilirsiniz. İşte eğik mi olsun birazcık. Mesela biraz eğik olabilir. Arkaya doğru mu olsun? Ya da şöyle yapıp üstüne mi karton atayım? Üstten bu, bu Porsche'lerin falan ya da Nissan G T R Nismo'ların rüzgarlıkları olur böyle üstten tutmalı. Böyle mi olsun? Buna da iyi gidermiş ha o tasarım. Ama kürdanla değil de onu daha çok kartonla yapmak lazım. Neyse biz kartonlarımızı boyayalım. Sağlam duruyor gayet şu an. Şimdi asıl zor kısma geldik. Bunu hizalamak. Şimdi daha deminki yapıştırıcıdan bir damla bunun ucuna sürüyoruz. Diğer ucuna da sürüyoruz. Olay bunu ortalamakta. Arkadaşlar şöyle üstüne bir bıraktım. Hemen bakıyorum sağına soluna. Aslında birazcık iyi ortaladım gibi duruyor. Sanırım biraz daha bu tarafa almam gerekiyor ama şu şekilde küçük küçük oynamalar yapabilirsiniz. Sağdan çok hafif kesebiliriz fazlalığını ama onun dışında yönü gayet iyi oldu. Sağdan birazcık fazlalığımız var şu an. Açısı da gayet istediğim şekilde şu an ve güzel bir rüzgarlık olacak bu arada. Çok hafif şu kısımdaki fazlalığımızı keseceğiz şimdi. Çok hafif kesin önce. Yani fazla fazla gitmeyin. Çok azıcık aldım. Gayet de yeterli oldu gibi duruyor. Şu an iki taraftan da net bir şekilde, yani belki yüzde yüz değil ama bence eşit duruyor. Yani yine dediğim gibi yüzde yüz değil, belki doksan sekiz doksan yedi civarında eşit duruyor. Ama sanki uzunluk yeterli gibi şu an. Yani daha fazla yine dediğim gibi mükemmelliyetçi olmayın. İlk videoda da demiştim. Bunu ayarlamaya çalışırsanız bir taraf kısa bir taraf uzun. Her seferinde bir taraf uzun bir taraf kısa kalacak. O yüzden şu an gayet yeterli. Bu yaptığımız kanatları ekleyeceğiz. Yanına çok azıcık, iki yanına da, e, yapıştırıcıyı sürün.
Zaten yapışacak. Büyük ihtimalle bunu birazcık küçültmemiz gerekecek gibi. Şu an şöyle bir bakayım. Gayet iyi duruyor. Birazcık bu taraftan bastırmak gerekebilir. Çok küçük, ince ayarlar verebilirsiniz. Şu an gayet düzgün oldu ve gayet e, büyük spoilerlı bir araba gibi oldu. Tandem arabaları gibi oldu birazcık. Yani daha siyah boyamadık bir de full siyah boyayalım. Bakın ikisi de hemen netleştiriyorum. İkisi de sanki tek parçaymış gibi duruyor bir yandan baktığımızda. Gördüğünüz gibi. Şimdi birazcık yine yapıştırıcı kurusun. Çünkü yapıştırıcıya boya sürdüğünüzde birazcık saçma sapan bir hal alıyor. Ve fırçanızın ucu yapışkan tutuyor. Evet arkadaşlar, yapıştırıcıdan kaynaklı şuralarda birazcık beyaz izler oldu. Onları da normal suyla şu şekilde nazar boncukları, fazla yapıştırıcı kullanmamaya çalışın. Yapıştırıcı kurudu. Zaten e, burada siyah boyam vardı. Siyah boyadan alıyoruz ve şöyle hemen suya fırçanızı alın. Çünkü daha tam kurumamış e, yapışkanı da almış olabilir fırçanın ucu. O yüzden hemen fırçanızı kurulayın arkadaşlar. Arabamız bitti. Rüzgarlığımız bu şekilde. Zaten fotoğrafları, ince detay fotoğrafları koyarım. Yani bence gayet şık oldu ve dediğim gibi birazcık abartı oldu açıkçası. Bir Jaguar'a böyle bir rüzgarlık abartı oldu bir tık ama abartı olduğu için iyi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çok küçük pürüzler var altında ve bunun altında ama bence çok takılmamak lazım. Hatta gölgesi bile ne kadar güzel duruyor, şuna bak. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün şöyle bir kapanış yapalım. Şeye benziyor bu arada, böyle bir hani Demon, Charger'ın Demon versiyonu var ya, şeytan kulaklarına benziyor. Tövbe yarabbim, Allah'ım sen affet.
Bugünkü videoda arkadaşlar e, rüzgarlık nasıl yapılır onu anlattım. Detaylı fotoğrafları kapanıştan sonra öncesi ve sonrası şeklinde editlerim zaten. O yüzden bu Jaguar F-Type ile Forza Horizon üçte drift yaptığım videoya da Saruhan Kenobi isimli ekrana da resmini koyarım, link koyarım, kartlara koyarım. O kanalda drift yaptığım videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. O kanalıma da beklerim. Orada da oyun oynuyoruz. Güzel şeyler yapıyoruz. Bir custom videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başka bir custom arabada, başka bir videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.